Tunç Soyer olayı ve müesses nizam. Dün Habertürk Televizyonu'nda Didem Arslan Yılmaz'ın yönettiği Türkiye'nin Nabzı programında Tunç Soyer'in sözlerini tartışırken ileri sürdüğüm bir analiz dolayısıyla çok sayıda mesaj ve mail aldım. Hem o programda söylediklerimde neyi kastettiğimi anlatmak hem de programda yaptığım analizin çerçevesini genişletmek istiyorum. Öncelikle Tunç Soyer kendi karşıtlarına malzeme veren talihsiz bir açıklama yapmış o toplantıda. Bu yönüyle kesinlikle hatalı. Türkiye'nin 3. büyük şehrini yöneten bir siyasetçinin her sözünün cımbızlanabileceğini bilmesi gerekirdi. Tunç Soyer artık şirin bir kasaba olan Seferihisar'ın belediye başkanı değil, İzmir'de Slow City değil. Öte yandan programda da iddia ettiğim gibi eğer İzmir'in eski başkanı Atatürkçü kimliğiyle öne çıkan Aziz Kocaoğlu bu dil sürçmesini ya da espriyi yapsaydı konu bu kadar büyümez ve bir devlet meselesi haline gelmezdi. Çünkü Aziz Kocaoğlu mevcut müesses nizam tarafından makul görülen bir isimdi. Dikkat edin, AK Parti tarafından Aziz Kocaoğlu makul görülüyordu demiyorum. AK Parti tarafından Kocaoğlu istenmiyordu ama mevcut müesses devlet nizamı Kocaoğlu'nu sakıncalı politikacı olarak da görmüyordu. Tunç Soyer ise aynı müesses nizam tarafından sakıncalı politikacı olarak görülüyor. Bugün Türkiye'deki müesses nizam sadece AK Parti ve Recep Tayyip Erdoğan değildir. Günümüz Türk siyasetini derinlemesine anlamak isteyenlerin önce bunu kavraması gerekiyor. Şüphesiz artık Erdoğan ve partisi 2002-2010 dönemindeki gibi hükümet ama iktidar değil diyeceğimiz bir pozisyonda değil. Bugün AK Parti sistemin çok önemli bir aktörü ama geçmişte kendine karşıt olan devlet aktörleriyle zorunlu bir uzlaşma içinde davranmak durumunda kalıyor. İşte bu da yeni rejim bloğunu ya da İngilizce tabirle yeni establishment'ı oluşturuyor. Benim dün akşam Tunç Soyer'in konuşulduğu programda müesses nizam ya da devlet mekanizması dediğim olgu bu. Washington'da yaşayan Türkiye uzmanları Ömer Taşpınar Gönül Tol'un tabiriyle yeşil Kemalist bir rejim hakim Türkiye'de şu an.